İyi günler. Bugün Galatasaray'dan bahsedeceğim ama Galatasaray'ın sportif başarı ya da başarısızlıklarından değil, derbi galibiyetinden değil, Galatasaray'ın kurumsal yapısından bahsedeceğim ve tarihi kökenlerinden bahsedeceğim. Yani bu bir spor videosu değil, bu bir tarih videosu. Bunu en baştan söyleyeyim. Şunu söylemek lazım. Galatasaray Spor Kulübü, Galatasaray Lisesi'nin daha eski adıyla Mekteb-i Sultani'nin içinden çıkmış bir yapı. Ve bugün Galatasaray topluluğu denilen topluluk, bu sadece spor kulübünden tabii müteşekkil değil. Galatasaray Üniversitesi, Galatasaraylar Cemiyeti, Galatasaray Vakfı, Yardımlaşma Vakfı, İnan Kıraç'ın liderliğinde olan Galatasaray Lisesi İlköğretimi, efendime söyleyeyim üniversite tabii, Galatasaray Üniversitesi. Bunlar aslında bir bütün ve aslında bunların ortak bir çatı altında, Galatasaray topluluğu çatısı altında da birleşiyorlar. Ama bütün bu yapıların, yani ilkokulun, üniversitenin, derneklerin, mezun derneklerinin hepsinin çıkış noktası, ana kaynağı lise. Lisede meşhur Mektebi Sultani'ye dayanıyor. Benim bugün anlatmak istediğim şey Osmanlıcılık ve Galatasaray vizyonunun nasıl oluştuğu, kurumsalcılık meselesi. Türkiye tarihsel olarak güçlü liderleri seven bir toplum. Yani bu yeni bir şey değil. Bozkır Kanunu'ndan itibaren, yani Metehan'dan itibaren Türk'ün töresinde her zaman güçlü bir lider olmuş ve devlet güçlü liderlere sahip olduğu zaman yükselmiş, hızlı başarı elde etmiş. Devletin liderleri zayıf, başarısız olduğunda, yetersiz olduğunda diyeyim, hani o anlamda söylüyorum. Türk devletleri başarısızlığa uğramış ve yıkılmış. Bu aslında çok iyi bir durum değil. Yani şunu unutmamak lazım. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti 17. Türk Devleti. Bu bir başarı. 17 tane devlet kurmak ki eğer beylikleri falan sayarsak çok daha fazladır yani. Hani 17 izafi bir rakam. İlle Cumhurbaşkanlığı forsundaki rakamın esas alınması anlamında demiyorum ama bir özet olarak söylüyor. 17. devletimizi kurmuşuz. Bu çok büyük başarı. Fakat 16 tane de devlet kaybetmişiz. Bunun da temel nedeni Türk devlet sistematiğinin tek kişiye dayanmasıdır. Yani lidere, yani hükümdara, Hakan'a, günümüz sisteminde düşünürsek parti liderlerine vesaire. Yani devlet yönetiminde kim bulunuyorsa Sistem ona dayanıyor. Yani bu Türk devletlerinin genel bir durumu. Galatasaray ya da Tanzimat aslında bu genel yapıya aykırı bir durum. Genel yapının dışına çıkma durumu ve devleti daha kurumsal hale getirmek, kurumu ön plana çıkarmak, kişiyi arka planda bırakmak ve kurumsal yapıyı ön plana çıkma meselesi. Zaten Tanzimat dediğimiz mekanizma bir batılılaşma hareketi olarak oluşan Tanzimat dediğimiz hareket de aslında tek adamı kuruma yönlendirmek. Yani padişahlıkla yönetilen bir devleti, ki Osmanlı Devleti padişahlıkla yönetiliyordu. Yani tek adamın göbeğiydi. Padişahın dediği fermandı. Ağzından çıkan her söz kanundu. Sınırlandırarak, bunu bürokrasiyle sınırlandırarak, tabii henüz demokrasi yok. Yani seçilmiş bir sistematik yok, seçilmiş bir parti, bir lider vesaire yok ama bunu bürokrasiyle sınırlandırarak daha ortak akıla dayalı, bürokratik akıla, biraz sıkıcı tabii, yani öyle bir tarafı var. Çünkü bürokrasi sıkıcı bir şeydir, popüler bir şey değildir. Ve günümüzde şu kesin, bürokrasi her şeye rağmen demokratik şeye, altyapıya sahip olmalıdır. Yani Osmanlı'nın tanzimatındaki gibi bürokrasiyle devleti yönetemezsiniz. Bunun demokratik meşruiyetinin, yani halk desteğinin olması lazım. Onun için de seçimlerin ve seçilmiş bir partinin, liderin, sistemin artık neyse oluşması lazım. Onun bürokrasisinin, yani o partinin, liderin, hükümetin oluşturduğu bürokrasinin devleti yönetmesi lazım. Genel mantık bu. Ama Osmanlı henüz demokrasiye geçmediği için, yani 19. yüzyılda geçmediği için, Meşrutiyet'ten önce en azından, Tanzimata geçtiğinde devlet aklını, yani Türk devlet aklını tek liderden, hükümdardan bürokrasiye çevirmeye çalışıyor ve kurumsallaşmaya çalışıyor. Bu amaçla da Tanzimat döneminde birçok kurum kuruluyor. Yani Türkiye'deki asıl kurumlaşmanın olduğu dönem Tanzimat dönemidir. Yani bugünkü Danıştay'ın karşılığı olarak Şurayı Devlet kuruluyor. Bakanlar Kurulu'nun karşılığı olarak Meclisi Vükela, Vekiller Heyeti, yani Bakanlar Kurulu oluşuyor. Efendime söyleyeyim, Hariciye Nezareti, yani Dışişleri Bakanlığı kuruluyor. Dahiliye Nezareti, yani İçişleri Bakanlığı kuruluyor. Darülfünun kuruluyor, yani üniversite kuruluyor. Harbiye kuruluyor, Milli Savunma Bakanlığı kuruluyor. Şeriye ve Evkaf, bunu hem Diyanet hem Anayasa Mahkemesi gibi düşünebilirsiniz.
Bu sistemi oturtuyor. Efendime söyleyeyim, çok ciddi bir mali bürokrasi oluşuyor. Yani önce defterhaneyle ama klasiğin çok ötesinde maliye nezareti, ondan sonra da Düyun-u Umumiye bütün zorluğuna, sertliğine rağmen Türkiye'de bütçe sistemini getirmiştir. Galatasaray'da, Mekteb-i Sultani'de bu kurumlardan biri kökeni Enderun'a dayanıyor. Galatasaray'ı ile Mekteb-i Sultani aynı şey değil. Birbirleriyle bir bağı var. Çünkü aynı mekanı kullanıyorlar. Hedef bağı olarak da imparatorluğa yönetici sınıf oluşturmak, elit insan yetiştirmek bakımından Enderun'la Mekteb-i Sultani'nin hedefleri örtüşüyor. Fakat iki farklı kurum. Bunu ardılı olan ilişkili kurum ama iki farklı kurumdan bahsediyoruz ve Mekteb-i Sultani'nin temel amacı bürokratik bir yapı oluşturmak. Yani geleceğin bürokratlarını yetiştirmek ve o oluşacak bürokratlara uygun insan yetiştirmek. Bu amaçla da Fransa'dan faydalanıyor. Yani Galatasaray'ın kurulmasında Fransız Dışişleri Bakanı, özür dilerim, Milli Eğitim Bakanı Duru ile olan yazışmaların çok büyük etkisi vardır. Fransa zaten 1869 Nizamnamesi'nde Fransa'nın etkisi de vardır. Ondan etkilenme vardır. Ondan sonra ve ilk Galatasaray müdürünün Desalve'nin Fransız olduğunu unutmamak lazım ve Galatasaray Lisesi'nin, yani Mekteb-i Sultani'nin dilinin başlangıçta çok koyu Fransızca olduğu, bürokrasinin dahi, yazışmalarının dahi Fransızca olduğunu unutmamak lazım. Enteresan bir şekilde Mekteb-i Sultani zamanla Türkleşmiştir. Yani daha ecnebi olarak kurulmuştur. Fakat zamanla Türkleşmiştir ve o hedeflediği Osmanlıcılığı belki imparatorluk hiçbir zaman başaramamıştır ama Mekteb-i Sultani özelinde başarmıştır ve kurumsal bir mekanizma oluşmuştur. Bu enteresan kurumsal mekanizmanın içerisinden daha sonra futbol kulübü kurulmuştur. İşte mektebin kendi kendini yönetebilir hale gelmesi, müdürlerinin kendi Galatasaray'ın havasından suyundan nasiplenmiş insanlardan seçilmesi ve yani çoğunun mektepten gelmesi hep o kurumsal zincirin birbirine bağlamasının çok büyük etkisidir. Yani şu çok dikkat edilmeyen bir şey. Normalde bir spor kulübünün mesela Galatasaray için söyleyelim. Hep şu söylenir. Galatasaray'da başkanlar çok eleştiriliyor. İşte o yüzden başarılı oluyor. Fenerbahçe'de, özellikle Fenerbahçe'de ve Beşiktaş'ta daha lider kültü var. Bu doğrudur. Galatasaray'da yönetici kültü eleştirilir fakat bu Galatasaray'ın daha mektepten yetişen öğrenciliğinin bir Biraz da mizahi, biraz da istihzai ifadeler, yani bunu hakaret olarak değil ama şakalaşarak, birbirlerine lakap takarak, birbirleriyle eğlenerek oluşturdukları geleneklerinin şeye yansımasıdır. Kulüp yönetimine yansımasıdır ve kulüp genetiğinde daha kurulduğu safhada, hani Ali Sami Yen Galatasaray için vazgeçilmez bir adamdır, kurucusudur. Kurucusu gidiyor. Yani İstanbul'da değildir Ali Sami Yen. Belli yerlere gitmiştir 1907'den 8'den sonra. Kurucusuz şekilde kurum kendi kendine idame etmeyi öğrenmiştir. Bu çok enteresan bir şeydir. Yani kurucunun uzaklarda olduğu halde bir takımın kendini devam ettirebilmesi enteresan bir şeydir ve Galatasaray'da bu başkanı sadece başkan sıfatıyla bir paydaş haline getirmektedir. Mesela bugün Galatasaray Spor Kulübü'nde divan kurulu ayda bir toplanır ki Beşiktaş'ta Fener'e göre çok daha etkin bir divan kurulu vardır Galatasaray'ın. Fenerbahçe'nin 3 ayda toplanır. Galatasaray'ın ayda bir divan kurulu toplanır. Genel kurul ayda bir mali, yılda bir mali kurul yapar. Gene daha hızlı şekilde 2 yılda bir toplanan genel kurul başkanı 2 yılda bir seçer. Taraftar belli ölçüde tabii. Ondan sonra yönetim, başkan sadece bu paydaşlar içerisinde bir unsurdur. Yani Galatasaray Kulüp Başkanı genel kuruldan ya da divan kurulundan çok üstte bir yerde bir adam değildir. Evet, kulübün bir numarasıdır, en önemli adamıdır, bu denilebilir ama sadece bir paydaşıdır. Kulüp o kurumsallıkla işler ve başarısız olan başkanların da görevden alınmasının, çok hızlı alınmasının nedeni aslında o kurumsal yapıyla ilgili ama bunu sadece spor kulübü olarak düşünmemek lazım. Galatasaray'ın genel işleyişinde, yani üniversitenin işleyişinde, derneklerinin işleyişinde, Galatasaraylılar Cemiyeti'nin işleyişinde, Galatasaray Eğitim Vakfı'nın işleyişinde hep bu şeyi görürsünüz. Değişimin ve çok paydaşlılığın unsurlarını görürsünüz. Bu direkt Galatasaray'a Tanzimat'tan kalan o kurumsalcılık ve kurumculuk. Yani kişinin kurumun önüne geçememezliğinin etkisidir. Bu Türk toplumu için çok alışıldık bir şey değildir. Biraz da sıkıcı bir şeydir. Bizim toplumumuz öyle fazla bürokratik ve kurumsal mekanizmaları sevmez. Bizde biraz evvel dediğim üzere liderin parlak hareket etmesi çok sevilir. O şeyin de işine gelir. Hani kamuoyunun da işine gelir. Ama normalde hedeflenen o batıdakine benzeyen ihtiyaçlarını karşılayan devletin olabilmesi için demokratik ayağının mutlaka sağlam tutulması kaydıyla, yani hani seçmene, halka dayandırılması kaydıyla bürokrasinin var olması ve bürokrasinin kurumsal aklının işlemesi lazım. Bu bütün kurumlarda, bütün derneklerde, bütün vakıflarda, bütün spor kulüplerinde, üniversitelerde, STK'larda, devletin kendi kurumlarında, devletin üst yönetiminde ayırt etmeden söylüyorum, o kurumsallaşmayı sağlamak lazım. Galatasaray bunun istisnai örneklerinden biri. Fakat Tanzimat'la beraber geldiği için, yani zaten kurumun planlayıcıları olan Sultan Abdülaziz, Fuat Paşa, Mehmet Emin Ali Paşa, bunlar hep tanzimatçı ve kurumcu adamlar. Yani kurum oluşturmaya meraklı adamlar. Dolayısıyla Galatasaray'ın böyle bir kurumcu mantığı var. Ve bu kurumcu mantığı Türk devletinin genel işleyişine yansıtma iddiası da var. Bir eğitim kurumu olarak. Spor kulübünün zaten kendi içerisinde var. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek